Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün saç ekiminin yetmiş birinci günü. Yani biraz yetmiş bir gün boyunca ne yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. Ee, yani dört bin, dört bin üç yüz elli greft kök ekildi. Yani iki hafta boyunca çok süperdi. P R P yaptıkları için yani biraz daha dipleri kalın gözüküyordu. Çok güzel bir görüntü vardı. İki buçuk haftadan sonra yavaş yavaş artık saçlar çok dökülmeler yaşandı. İkinci, yani bir, bir, bir aydan sonra artık yani eski o iki haftalık görüntü kalmadı. Eski halime geri dönmüş oldum. İki ay boyunca işte bir devam devam dökülmeler devam etti. Yani olurdu. Bazen ellerim içi dolu oluyordu banyo, banyo yaparken. İkinci aydan sonra yani artık yavaş yavaş çıkmaya başlıyor saçlarım. Yakında da size göstereyim. Eskiden mesela buralarımda saç yoktu. Bu gördüğünüz gibi bu biraz fazla uzayanlar, e, eski saçlarım. Kenarlarda hiç saç yoktu. Şimdi yavaş yavaş çıkmaya başlıyorlar işte. Artık ne kadar süre beklemem lazım. üç aya kadar dökülme devam yapacak. Ondan sonra artık yani eski halime yeniden döneceğim. Sabırlıkla bekliyorum. İnşallah güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Güle güle derim.